Yeni çevre yolunun yapılmasının ardından bölgede oluşan trafik yoğunluğu, Oba ve Çıplaklı Mahallesi'nde çevre yolunu kullanmadan ulaşımın sağlanarak trafiği rahatlatmaya amaçlayan yol, mülk sahibinin razı gelmesi sonucu açılıyor. Çarşamba Mahallesi'nden Eğriköprü Caddesi, Alko Eğitim Araştırma Hastanesi, Tosmur, Cikcilli bölgesine ulaşımın kolaylaşması için Alanya Belediyesi tarafından başlatılan yol çalışması ile 150 metrelik alan kamuya kazandırılacak. Tarım arazisi olması nedeniyle yıllardır açılamayan yol yapılan görüşmeler sonunda izin çıkınca Alanya Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü çalışmalara başladı. Yolun açılmasının ardından adeta bir cazibe merkezine dönüşen lüks restoran ve düğün salonu bulunan görkemli bir lunapark projesinin devam ettiği Alanya Posta Medya ve bir özel kolejin bulunduğu güzergaha ulaşım artık çok daha kolay olacak.